Evlat, bu kadar kızma. Doğal olman gerekir. İşin sırrı budur. Anlıyor musun? Birine sevgi gösterdiğinde ondan da karşılık bulursun. Sonunda öyle huzur bulursun. Bunu iyi düşün. Kalbindeki şefkati beslersen o sana hep doğruyu gösterir. Gösteriş yapma, bak doğal ol, içindekini göster. Sen bayanlara değer ver her zaman ve bu gerçekten önemli. Kendini gösterebildiğinden onlar da hemen sana değer verir.